Ezan okunurken vaaza devam etmenin sakıncası var mıdır? Hasan Bey sormuş. Vaiz mi acaba bu zat? Onu bilmiyorum. Belki de bir hocaya laf yetiştirecek. Onun için soruyor. Cuma namazıysa insanların işe gittiği, hemen namazı kılacak adam oradan işine gidecek. Vaazı uzatmamalı. Ezan okunduğunda inmeli. Ama bazen de akşamleyin millet anca abdestini iftardan sonra geliyor, teravih namazı falan. Onu da tadında bırakmalı. Yani bir iki, iki rekat sünnet kılacak kadar uzatmaları. Bazıları böyle artık ne zaman teravih başlayacak diye bekliyor. Allah Teala'nın bir de kalabalık geldikçe daha çok coşuyor. O yüzden dinin falan ya yapma abi, ezan geldi. Es-salatu ala vaktiha. Namazı vaktinde kılmak en güzel ameldir. Uzatmamak lazım. Ama hocalarımız da biraz haklı. Millet böyle aportta bekliyor. Ezan için giriyor. Ya iki kelime öğreniver işte ya. İki kelime öğreniver. Bir ayet duyarsın, bir hadis duyarsın, hayatın değişir. Ama bunu dengeleyelim. Günah değil. Hatta bazı alimlerimiz diyorlar ki cemaate namaza gitmiyor mesela. Veya gecikiyor, namazı geciktiriyor. İlim öğreniyorsa evet namazı geciktirebilir. Geciktirebilir derken kazaya kalır değil. Şimdi tam öğle namazı okumuş, oradan alıyor bir ilmihal bilgisi okuyor. Ya bir dakika diyor ya, ezan okundu ama şimdi namaza durmayayım, şu setre avreti öğreneyim, orucu bozan şeyleri okuyayım okuyayım derken bir saat, bir buçuk saat geçiyor. Geçebilir. İkindi, yani vaktinde kıldıktan sonra. Niye geciktiriyor bu adam? Öğreniyor. Diyor ki öğrenmesi daha önemli. Yani ilim, vaaz da bu ilme girer ama abartmamak lazım.